Şu anda Medine-i Münevvere'deyiz. Her zaman ifade ediyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin misafiriyiz. Şu anda onun şehrinde dolaşıyoruz, geziyoruz. Ne mutlu size, ne mutlu bize. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın misafiri olma şerefine nail olduk. <clears throat> Evet değerli kardeşlerim, bugünkü programımızda Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'ye yakın olan mescitleri inşallah dolaşıp yerinde anlatım yapıp sizlere tanıtacağız değerli kardeşler. Mescid-i Nebevi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da orada kabrinin bulunduğu Efendimizin mescidi. Burası değerli kardeşlerim, karşımızda gördüğümüz mescid Gamame Mescidi, yani Bulut Mescidi. Peki neden buraya Bulut Mescidi denilmiş? Onu da izah edeyim inşallah. <coughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk bayram namazını burada kılmış. Daha sonra yine vefatından önce son dört yıl yine bayram namazını burada kıldırmış. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sefere çıkacağı zaman buraya gelir, burada dua eder ve buradan sefere gidermiş. Hatta Uhud Savaşı'na giderken askeri burada toplamış, burada dua edilmiş ve daha sonra Uhud'a çıkılmış. <clears throat> Yine esas önemli e, nokta değerli kardeşlerim, yani bulut denmesindeki espri şudur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yağmur duasına da burada çıkarmış. Evet. Yağmur duasına burada e, çıktığı zaman burada dua ederken bir bulut Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı onu korumak için, güneşten korumak için üzerinde böyle sürekli dururmuş. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, bu bölgeye böyle bir e, mescit yapılmış ve adına da Bulut Mescidi, Gamame Mescidi denilmiştir değerli kardeşler. Evet, <clears throat> burayla alakalı söyleyebileceğimiz şeyler bunlar değerli kardeşlerim.